Bugün sana Londra'da telefonumu nasıl çaldırdığımı anlatacağım. Sosyal medyada da gördüğünüz üzere elden çalınıyor, elden çekiliyor gibi bir algı var. Ama sadece bu şekilde telefonlar çalınmıyor İngiltere'de. Çantaları da açtıklarını görüyorsunuz. Çok fazla paylaşılmayan bir diğer yöntem de cebinizden o telefonun çalınması. Benim de başıma böyle bir versiyon geldi. Hemen anlatayım. Mart ayında bir gün Soho'da arkadaşımla yemek yiyorduk. E, Yemek yediğimiz mekanda iki katlıydı. Biz ikinci katta yukarıda yemek yiyorduk. Yani yoldan geçen herhangi birisinin bizi izlemesi, bizi gözüne kestirmesi mümkün değildi. Neyse biz yemeğimizi yedik. Ardından mekandan çıktık. Mekanın yanında da Londra'nın en popüler caz mekanlarından biri var ve onun da bir konseri başlayacaktı. İnsanlar da kapıda sıra olmuştu. Bizim de mekandan çıktıktan sonra o insanların arasından geçmemiz gerekiyor yola inebilmemiz için. Yani gidebileceğimiz başka bir yer yok. Tam o insanların arasından geçerken benim çantam düşürüldü. Ben de elimi cebimden çıkarttım. Telefonum da çok yeniydi. üç aylıktı. Daha yeni olduğu için de kap almamıştım. Yoksa biliyorsunuz benim telefon askılığım var ve hep onu kullanıyorum. Dışarıdayken sürekli telefonum cebimdeyken elim de cebimdeydi ve hiç çıkarmıyordum. Çantamı düşürdüler öyle. Ben çantamı düzelttim. Elimi cebime koyduğumda o insanların arasından geçmiştim zaten çoktan ve telefonum cebimde yoktu. İlk etapta karşımda iki araba dolusu polis gördüm. Tabii ki hemen onlara gittim. Telefonum çalındı, böyle böyle oldu falan filan diye onlara anlattım. Dediler ki herhangi bir şekilde size darp edildi mi? Hayır. Kanayan eden bir yeriniz var mı? Hayır. O kişinin yüzünü gördünüz mü? Tespit ettiniz mi? Hayır. O zaman biz size yardımcı olamayız dediler. Ve arabadan dahi inmediler. Neyse sonra mekana arkadaşımla birlikte geri döndük. Onlara anlattım böyle böyle telefonum çalındı az önce, kamera kayıtlarına bakabilir miyim diye. Normalde asla göstermezler ama çok iyi insanlardı. Teşekkür ediyorum tekrar. Kamera kayıtlarına baktık ama hiçbir şey gözükmüyor. Çünkü bu hırsızlar o kadar ama o kadar profesyonel ki hangi kamera hangi açıdan çekiyor, nerede durduklarında, ne yaptıklarında nasıl gözükecekler ya da gözükmeyecekler çok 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 iyi biliyorlar. Ben böyle elim boş bir şekilde o gün oradan ayrıldım ve üstüne bir bardak su içtim. Sonra herkes gibi telefonum nerelere gidiyor bunları izlemeye başladım. Benim telefonum hiç Londra içerisinde bir daha açılmadı. Açılsaydı kapılarına gidecektim. Yani bu cesaretim vardı. Gözüm kararmıştı çünkü telefon daha üç aylık. Gerçekten çok üzüldüm. Her şeyim gitti. Tüm anılarım falan. Neyse hepsi yeniden yapılır. Hiç önemli değil. Yani sonuçta ben sağlıklıyım. Elimden çalınması çok daha kötü. Her neyse. Sonrasında benim telefonum Dubai'ye gitti. Dubai'den sonra benim telefonum da Çin'e gitti. Herkesin telefonunun çalınınca ulaştığı ikinci el dükkanına gitti. Telefonlarımız İngiltere'de çalınarak e, satılıyor bu ikinci elci abileri. Ardından da ikinci el dükkanında çalıntı telefonlar sıfırlanarak başkasına satılıyor. Böyle yani kim aldı telefonumu şu an kim kullanıyor bilmiyorum, artık ulaşılamıyor çünkü. Umarım sizlerin telefonu çalınmaz ama lütfen cebime koydum falan diye garantiye aldığınızı düşünmeyin. Londra'ya gelecek tanıdıklarınızla bu videoyu paylaşın ki sadece telefonu elden çekmeye değil cepten çalınmaya karşı da dikkat etsinler.